Merhabalar, ebebek kanalına hoş geldiniz. Ben fizyoterapist Yaren Kozan. Bugün doğuma yaklaşırken mutlaka öğrenmeniz gereken hareketlerden bahsedeceğim. Doğum anında bu hareketleri hiç denemeden uygularsanız hareketleri yapmak sizin için çok zor olacaktır. O yüzden öncesinde vücudumuzu hazırlamamız çok kıymetli. İlk hareketimizle başlayalım. Yavaşça oturdum ve ayaklarımı şu şekilde dümdüz uzattım. Bu hareketi 35 ve 36. haftalardan sonra uygulayabilirsiniz. Hareketi yapmaktaki amacımız hem bel bölgesindeki kasların hem de bacak arkasındaki kasların gerginliğini azaltmak. Kalçamıza sağ ve soldan asimetrik hareketler vererek bebeğin doğru bir pozisyon almasına ve rahatça doğum kanalına girmesi için bu hareketi uyguluyor olacağız. Kasılmalarınız geldiğinde de yine ilk başta uygulayabileceğiniz hareketlerden bir tanesi. Ellerim kalçada, bakışlarım karşıda. Kalçamı kullanarak sağ, sol, karşıya doğru yürüyorum. Daha sonra tekrar kalçamla geriye doğru geliyorum. Bu hareketi yaparken dizlerimi şu şekilde bükerek yapmaya çalışmıyorum. Ya da kambur oturmuyorum. Göbeğim çok büyükse, sıkışıyor gibi hissediyorsak bacakların arasını her zaman bir tık daha fazla açabiliriz. Ve geriye doğru geldim. 1. Bir gidiş ve gelişi 1 olarak sayıyoruz. Toplamda 4 kez uygulayacağız. Haydi 2'ye geçelim. Öne öne gidiyorum. Öne gitmek daha rahat biliyorum. Ve kalçayı kullanarak geriye. Süper. Tekrar öne doğru gidiyorum. Ve geriye doğru geliyorum. 3. Son bir tane daha yaparız biz bu işi. Tekrar kalçadan öne doğru gidiyorum. Süpersiniz. Haydi son kez geriye. Kullan kalçayı, kullan kalçayı. Bravo. 4. Yavaşça bacaklarımı geriye doğru aldım. Emekleme pozisyonuna geldim. Ayaklar birbirine yakın, dizlerin arasını kocaman açtım. Ellerimi öne doğru alıyorum. Omuzlar arkada, boynum içeride. Kalçayı full içeri çevirerek öne geliyorum. Ve topuklarıma doğru gittim. Öne geldim. Kalça full içeride. Burada bel boşluğunuzu şu şekilde arttırıp çok derin gitmeye çalışmayacağız. Her zaman kalça full içeride, kendimizi zorlamadan, bu düzlüğü bozmadan geriye 2, 10 tekrar yapalım haydi. 3, Yine kasılmalar başladığında da uygulayabileceğiniz, doğuma hazırlanırken de yapabileceğiniz güvenli bir egzersiz. 2 tane daha yapalım. Süpersiniz. Yavaşça geriye geldim. Şimdi bir adet yoga bloğuna ihtiyacım olacak. Burada duvardan destek alabilirsiniz. Yoga bloğumu duvardan uzak olan ayağımın altına yerleştirdim. Omuzlarım arkada, kalçam içeride, boynum içeride, ayağım parmak ucunda duruyor. Yavaşça kalçamı içerideyken ayağımı yerden kestim. Bu pozisyondayken kalçadan şu şekilde aşağı yukarı yapıyorum. Bu hareketle yine bebeğimin pozisyon almasına yardımcı olacak hareketlerden biri. Bebeğiniz kanala girdikten sonra uygulayabileceğiniz bir hareket aynı zamanda. Bu hareketi yaparken aslında kalça stabilizasyonu da çalışıyoruz. Burada bir yanma hissedeceğiz. 10 olunca dinleniyorum. Bunu toplam 3 set şeklinde her iki tarafa da yapabiliriz. Bir de bu tarafa yapalım. Omuzlar arkada, kalça içeride. Ayağımı yerden kestim. İndirip kaldırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Süpersin. Yanmayı hissedeceğiz. Son hareketimize geldik. Son hareketimiz de şöyle. Bu sefer bloğumu duvara yakın ayağımın altına alacağım. Bu hareketi yaparkenki amacım da şu. İliopsoas dediğim bir kas var. Şu şekilde belimden kalçamın bu iç kısmına doğru geliyor. Bu kısım gergin olduğu zaman kalçamı şu şekilde dışarıya doğru tutuyor ve bu da bebeğin kanalın içine girmesini zorlaştırıyor. Bizim ilk kasılmalar başladığında doğum anında istediğimiz şey kalçayı full içeri aldığımız hareketleri tercih etmek ve bunu rahatça yapabilmek. Eğer buradaki kas popomu bu şekilde dışarıda tutuyorsa o zaman bebeğin içeri girmesi zorlaşıyor. O yüzden bu kasımızı rahatlatmaya yönelik bir hareket yapacağız. Bunu hamileliğin her döneminde yapabilirsiniz. Hiçbir zararı olmaz. Bel ağrısına, kalça ağrısına da çok iyi gelir. Burada hareketi yaparken birkaç tane dikkat etmem gereken şey var. Hareketi yaparken nasıl şöyle kolumuzu boşlukta sallıyorsak bacağımı da gerçekten boşluğa bırakmam lazım. Şu şekilde robot gibi ön, arka yapmayacağım. Gerçekten bacağımı kalçamdan şu şekilde ayırmaya çalışacağım. Süre tutup toplam 1 dakika boyunca bu bacağıma sallama hareketi yapıyorum. İyice sallıyorum, sallıyorum, sallıyorum. Hiç belimi zorlamıyorum. Tamamen bacağımı kalçadan ayırmak amacım. Burada sabit duran kalçanız da yanabilir. Çok normal. Sizi sabit tutmaya çalıştığı için o da ekstra çalışıyor. Süper. Yavaşça ayağa koydum. Dizimi büktüm. Bir yürüyorum. İki taraf arasındaki farkı hissetmenizi istiyorum. Bir tarafını sanki uzamış gibi hissedeceksiniz. Daha sonra bunu eşitlemek için aynısını diğer tarafa da uygulamanız yeterli. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.